Selam arkadaşlar, kanalıma Star Tarot'a hoş geldiniz. Tuğba ben. Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız şükürler olsun iyiyim ama artık havadan mı, bir yeni ay döneminden mi bilmiyorum. Biraz enerjim düşük. O yüzden video aralığını biraz uzatmak zorunda kaldım. O yüzden lütfen kusuruma bakmayın. Ve gerçekten sadık abonelerime şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Yani birkaç gündür video yüklemediğimden ötürü abonelikler yavaş yavaş gitmiş. O yüzden hep söylüyorum. Ben elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum. Lütfen alma verme dengemizi tamamlamak adına abonelikten çıkmayın arkadaşlarım. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Eylül ayında niyet aldığınız insanla sizi ne bekliyor diye bir açılım yapacağım. Açılımlarım zamansız zamanıdır arkadaşlar. Ne zaman izliyorsanız o zaman baz alabilirsiniz. Hep söylüyorum, bu video karşınıza çıktıysa zaten muhakkak ilahi sistemin sizi yönlendirmesi sonucu çıkmıştır. Umarım güzel gelişmelerin olduğu, güzel haberlerin olacağı bir ay olur sizler için niyet aldığınız insanla ilgili. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Aynı zamanda videonun altında açıklamalar kısmında Star Tarot alt instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan ulaşıp mesaj atarak özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakım yapıyorum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Sizler yine üçer defa niyet aldığınız insanın adını soyadını söyleyin. Ben de tüm abonelik ve abone olan arkadaşlarımı dahil ederek, izleyen beğeni yapan arkadaşlarımı dahil ederek niyet aldığınız insanla sizi alıyorum artık. Bu Eylül ayında neler bekliyor, nasıl bir enerjide olacaksınız diye onunla ilgili şöyle hemen kartlarımı karıştırıyorum. Güzel enerjiler var yalnız. Bir tamamlanma durumu görünüyor. Hemen şöyle kartlarımı seçeyim. <clears throat> Evet. Hemen o şöyle de destekleyeceğim arkadaşlar. Çok şükür. Güzel geldi yani, hamdolsun. O şöyle de şöyle bir destekliyorum bakalım. Niyet aldığınız insanla Eylül ayında sizi neler bekliyor diye şöyle kartlarımı güzelce bir karıştırayım. Bakalım sizi neler bekliyor. Ama inşallah güzel gelişmelerin olacağını müjdeledi, şükürler olsun. Hemen şunları da kaldırıyorum.
Şimdi arkadaşlar öyle bir enerjide olacaksınız ki iki taraflı da onu söyleyeyim. Birbirinizi tutkusal anlamda çok fazla çekeceğiniz, isteyeceğiniz, hissettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Yani ruhani boyutta tamamlandığını hissedeceksiniz. Öyle bir enerji içerisinde olacaksınız. Ve gerçekten önce ruhsal anlamda sizin bir tamamlanmanız olacak. Onu söyleyeyim. Elinizi kolunuzu bağlayan durumlar neyse bunlarla ilgili artık bir aydınlanma sürecine geçeceğiniz ve sıkıntıları aşıp olumlu durumların içerisine gireceğiniz gözüküyor. Niyet aldığınız insanın size, sizin niyet aldığınız insana karşı değeriniz, ona karşı <clears throat> olan bağımlılığınız, keza niyet aldığınız insan da öyle, daha da böyle yoğunlaşacağı görülüyor. Çünkü gerçekten sevgisini hissettiğiniz bir sürece giriyorsunuz, şükürler olsun. Ve çok dua edeceksiniz. Belki daha öncesinden böyle yorulmuştunuz. Artık dua etmek istemiyordunuz. Ben dua ettikçe daha kötü şeyler oluyor diyordunuz. Ama şükürler olsun artık bu süreç, bu durum kapanıyor ve gidiyor gibi görünüyor. Hamdolsun. Dörtlü zamanlarda daha mutlu bir ilişkiniz olacağını veya evlilik yolunda ilerleyeceğinizi, evliyseniz de eğer daha da güzel mutlu bir aile durumuna geleceğiniz görülüyor, şükürler olsun. Çünkü artık öyle bir noktadasınız ki üçüncü kişileri veya hayatınıza dahil olup canınızı sıkan o kişileri tamamen hayatınızdan öteleştirip kendinize yöneldiğiniz bir enerjide olacaksınız. Ve niyet aldığınız insanın size karşı düşkünlüğünü, sevgisini, samimiyetini fazlasıyla hissedeceğiniz ve minnettarlık yaşayacağınız bir süreçte olacaksınız. Yani minnettarlıktan kastım şu: evet çok sıkıntılar yaşadım ama şükürler olsun artık bu durumu aşıyorum, hamdolsun dediğiniz bir süreçte olacaksınız. Bakalım şöyle bir de Lenormand'dan alalım. Eylül ayında niyet aldığınız insanla sizi neler bekliyor diye. Enerjiniz çok güzel geldi bu arada. Çok şükür siz de dediğim gibi arkadaşlar üçer defa isim soy isim söyleyin. Enerjiniz geçsin. Bol bol enerjili güzel bir bakım olsun. Şöyle hemen kartlarımı siz de böyle görün, bol bol enerji yollayın. <clears throat> Bakalım. Niyet aldığınız insanda sevgili aboneliklerim, beğeni yapan, izleyen arkadaşlarıma özellikle yani sabit kalan aboneliklerimi fazlasıyla <laughs> üzerine ağırlıklı bir enerjiyle arkadaşlar. Bakalım bu Eylül ayında neler bekliyor. Şöyle hemen bol bol çekiyorum. Ve şunu alalım. Tamam. Şimdi kartlarımı kaldırıyorum. Aa, güzel.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Özellikle niyet aldığınız insan hayatınızdan çıktıysa veya aranızda böyle korku, endişe durumu varsa, ayrıldığınız bir insan sonu söyleyebilirim. Bununla ilgili durumlarda niyet aldığınız insanın fazlasıyla üzgün ve endişeli olduğunu söyleyebilirim. Ama 9'lu zamanlarda bir zafer, yani ufak da olsa bir haber geleceğini ve 7'li zamanlarda net bir şekilde iletişime geçeceğiniz, yani iletişim kapınızın fazlasıyla açık olduğunu söyledim. Çünkü aklınızdaki insan sizi çok düşünüyor. Siz de öylesiniz. Bakın bu durum karşılıklı. Yani birbirinizi çok özlüyorsunuz. Fazlasıyla aklını karşılıklı olarak birbirinizin aklına geliyorsunuz. Arada kırgınlıklar, sıkıntılar olmuş olabilir ama niyet aldığınız insan sizi kaybetme korkusuyla gerçekten fazlasıyla üzgün, endişeli, ne yapacağını bilmiyor, ne şekilde yanaşacağını bilmiyor ama doğru yolu görmeye başlamış, şükürler olsun. Artık kabullenişe geçiyor. Çünkü aranızda enerji kartlarımda da çıkmıştı bu arada. Dual ruh, ikiz alev ruh eşi bağlantısı çok fazla. Artık niyet aldığınız insan sizinle ilgili bu durumu kabullenmeye başlamış. Bu çok güzel bir şey. Ama sadece şöyle bir durum var. Niyet aldığınız insanda arkadaşlar böyle aranızda bir sıkıntı olduğu görülüyor bu arada. Kendisine karşı çok fazla bir güveni yok. Hani nasıl gideceğim, nasıl söyleyeceğim, ne şekilde durumu ifade edeceğim diye. Bununla ilgili bir yıkım yaşıyor görülebilir. O yüzden böyle gelgitleri oluyor olabilir muhtemelen. Niyet aldığınız insan, yani bu Eylül ayında iletişime mesela geçer. Geçtikten sonra artık kabullenişe geçer ama böyle gelgit halleri olur. Bir yazar bir yazmaz. Sebebi sizin kendisine güvenmediğinizi bildiği için o da kendisine güvenmiyor. Sebebi bu. Ama üzerinizdeki kara bulutların dağılacağını, gayet güzel pozitif günlere geleceğiniz görülüyor. Teklif alacağınız çok yüksek arkadaşlar. Flörtseniz bir adı konulacak, platonikseniz onda bir adı konulacak, nişanlıysanız evlilik, evliyseniz daha güzel bir yuva hayatı olacağı görülüyor. Çünkü saflık bir sevgisinde niyet aldığınız insan görmeye başlamış. Yani görüyor, farkındalık yaşıyor. Bu çok güzel bir şey. Ama zaten bu kişi sizi böyle gizliden gizliye takip edecek. Kıskanç bir karakteri temsil ediyor arkadaşlar. Gizliden gizliye sizi böyle takip edecek. Çok şanslı bir sürece geçiyorsunuz. Sabrettiğiniz durumların fazlasıyla böyle güzel anlamda karşılığını alacaksınız. Bu arada olgun ve güzel bir ilişki yaşayacağınız görülüyor. Şöyle bir de aşk mesajımdan alalım. Niyet aldığınız insanla Eylül ayında sizi nasıl bir aşk mesajıyla karşılaşacağız? Konuşamadım. Nasıl bir durumda olacak? Hemen şöyle üçer kart seçelim.
Bir tane daha alalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Zaten melek mesajlarından size haber gelecek. Onu söyleyebilirim. Haber zaten burada da onun müjdesini verdi. Yani Eylül ayında fazlasıyla haberleşeceğiniz, iletişimde olacağınız bir durum var. Çok dikkat çekeceksiniz. Niyet aldığınızı insanın gözünün önünde <laughs> öyle söyleyeyim. Bu arada niyet aldığınız insan eski sevgilinizse ondan da bir haber geleceğini verdi. Güzel gelişmelerin yaşanacağını söyledi arkadaşlar. Ama yani bu kimi niyet aldıysanız onunla ilgili o kadar böyle bir karşısında farklı görüneceksiniz ki yani sizi daha böyle cazip görecek, daha böyle size tutkuyla sarılacak. Yani o yüzden bir yenilenme enerjisinde olduğunuz görülüyor. Şükürler olsun. Bir de şöyle bir melek mesajımdan alalım. Eylül ayında niyet aldığınız insanla ilgili nasıl bir mesaj verecek size? Evet, kart kendi düştü, gördünüz. Bana güven diyor arkadaşlar. Melekler der ki bana güven, artık üzerindeki bu sıkıntıyı aş. Biz seni destekliyoruz. Çünkü istikrarlı bir gelişme olacak ve zaten sizin ilişkiniz başlayacak. Dediğim gibi hayatınızdaki insansa da bir üst seviyeye taşıyacaksınız. Evliyseniz de arkadaşlar bununla ilgili de güzel gelişmelerin, daha mutlu olacağınızın haberini verdi. Şükürler olsun. Eylül ayında gayet güzel günler sizi bekliyor. Bol iletişimli bir Eylül ayı olacağı görülüyor arkadaşlar. Ama eğer bir yazıp bir yazmıyorsa sakın neden böyle, niye böyle, niçin böyle yapıyor diye demeyin. Aranızda dediğim gibi sıkıntılar olmuş, bir güven sarsıntısı olmuş. Sizin kendisine güvenmediğinizi bildiği için o da zaten bana güvenmiyor deyip kendini geriye çekebilir bir anlık olarak. Aslan, Yay, Koç burcu olma olasılığı da çok yüksek olmayabilir arkadaşlar. Size vereceğim kodlama: hayatıma istediğim her şeyi çekiyorum. 1, 7, 3, 3, 7, 1, 1, 7, 3 kodlamam bu. Bu arada arkadaşlar güzel bir açılım oldu. Eylül ayında gayet güzellikler bekliyor. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Aa Tuğba Hanım işte abonelikleri söylüyorsunuz falan demeyin lütfen bana. Çünkü ben burada bir emek harcıyorum. Sizler için elimden geldiğini yapmaya çalışıyorum ve gerçekten severek yaptığım bir iş. Özellikle böyle karşılıklı dengede yürüyebilmek, bu çok çok özel ve güzel bir şey. O yüzden o dengemizin bozulmasını istemiyorum. Yani sebebi bu arkadaşlar. Alma verme dengemizi tamamlamak istiyorum. O yüzden yani nacizane sitemim bundan ibarettir. Lütfen yanlış anlamayın. Lütfen <laughs> kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapıp izlemeyi unutmayın. Unutmayın, videonun açıklamalar kısmında Star Tarot alt Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan 12-23 saatleri arasında WhatsApp'tan mesaj atarak ulaşıp özel bakım yaptırıp danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakım yapıyorum ve danışmanlık veriyorum arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.